Tamam.
Hocam ben bir şu noktaya da temas etmek istiyorum. Hocam dedi ki işte Hz. Musa ile alakalı olarak o muhlis kullardandır. Allah onu seçmiştir dedi. Şurada şöyle bir anlayış söz konusu olabilir. Ya işte Allah seçmiş peygamberleri. Allah seçtiği için o peygamberler öyle değil. O peygamberler zaten o kıvamda, o ölçüde muhlis oldukları için Allah onları seçiyor. Bir anlamda hani orada tamamen etkisiz bir eleman olarak değil peygamberler de bu açıdan, değil mi hocam?
Evet.
Yani onların da hayatları da temiz bir hayat var, ihlaslı bir hayat var, samimi bir hayat var.
Elbette.
Allah o kullar içerisinden seçilmen bir şey demek layık, evet, bir
Peygamber olmaya layık. Evet.
Ama orada şunu da ettebeni Rabbi fe ahsene te'dibi.
kişilik ve karaktere sahipler.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Allah onları terbiye ediyor. Yani dolayısıyla onlar şirke bulaşmıyor.
Terbiye ediyor.
Hiçbir peygamber şirke bulaşmamıştır.
Evet. Demek model olabilecek insanlar
Yani
Model olabilecek insanlar.
seçilmiş oluyor. Evet.
Hocam işte kavramları söyledi.
Tabii tabii.
Burada hocam işin şeyinde, özünde yine bu kavramın mesela ihlas dediğimiz zaman hani işin bir dışa bakan tarafı var, bir de içe bakan var.
Niyet.
İhlas dediğimiz daha çok yani iç dünyamızla alakalı bir konu.
Tabii. Niyetle alakalı. Evet.
Dolayısıyla da hocam işin temelinde, merkezinde niyet var.
Evet. Tabii. Tamam. Şimdi zaten niyet biliyorsunuz asıldır. İnnemel a'malu bin niyet. Hadis-i şerifte ameller niyetlere göredir, değil mi? Bu şeyde hicretle ilgili hadis. İnnemel a'malu bin niyet. Femen kânet hicretu ilallahi ve rasulihi fe hicretu ilallahi ve rasulihi.
Hicret ilallahi ve Resul.
Femen kânet hicretu dünya ve imraatin yusibuha. Evet. Ayet-i kerimede efendim.
Hadis-i şerifte öyle.
Şimdi efendim kimin hicreti efendim Mekke'den Medine'ye gidişi Allah ve Resulü için ise, dinini rahat yaşamak içinse, o ne umduysa Allah rızası için yaptı, Allah'tan alacağını alır. Kimin de Ümmü Kays diyorlar ya, muhaciri Ümmü Kays, birinin de niyeti hicretten maksat aşık olduğu hanımla <laughs> orada nikahlanmak içinmiş. Onun da alacağı işte o niyetine göre. Onun için niyetur racul hayrun min amelihi. Kişinin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Efendim siz, efendim bu asıl olan budur bakın. Her şeyde niyet asıldır. Efendim la sevabe illa bin niyet, değil mi? Niyetsiz, bu da samimiyettir aynı zamanda niyet. Eğer niyet güzel değilse, has, samimi değilse onun sevabı da yoktur. Ha ne vardır? Dünyada bir takım işte gösteriş vesaire aldatılır ama Cenab-ı Hakk'ı kimse aldatamaz. O niyetimiz efendim ya'lemu sirrakum ve cehrakum, değil mi? İçimizi de biliyor, dışımızı da biliyor. Allah'a karşı sahtekarlık yapılmaz. <laughs> İnsanlara karşı olabilir, aldatırsınız ama kendini aldatmış olur. Bütün mesele dediğiniz gibi evvela niyetin halis olması ve niyete bağlı olarak amelin, zaten niyet bozuk olursa amelden de bir hayır çıkmaz.
Bütün mesele hadis-i şerifte özetlendiği gibi ameller niyetlere göre değer. Hatta bakın şeyde bile cezada mesela kasıt diyoruz değil mi? Amden diyoruz. Bir insan adam öldürmeye kasten niyet ederse onun cezası başka. Efendim hataen olursa onun cezası başka. Sebep olursa başka. Bütün mesele efendim burada kasıt var mı yok mu? Niyet kasıttır. Efendim onun için dinin esası ed-dinu en-nasiha dedik. Din samimiyettir. Orada riya yoktur. İtikatta da amelde de net olmak değil mi? Pür, efendim kristalize, rafine olmak. Bütün mesele budur. Yani riya ile, yamuklukla, bilmem dalavere ile dindarlık olmaz.
Dolayısıyla niyetleri halis tutmak gerekiyor değil mi Kerim Hocam?
Ha, halis tutmak, niyet halis, netice ne derler?
Akıbet.
Akıbet, niyet hayır, akıbet hayır derler.
Akıbet hayır, hayır derler.
Evet.
Evet Kerim Hocam, siz neler söylemek istersiniz?
Tabii niyet ve ihlas. Yani şimdi niyet aslında bir şeyi yapmaya yönelmek ve o yapacağın işle onu birleştirmek. Şimdi bu aslında niyet kalbi bir fiil, kalbi bir ameldir. Ha, dille söylenmesi işi güzelleştirir. Dille söylemek efendim şart değildir. Çünkü iman da böyledir. Yani tasdikun bil cinan, evvela kalben bir tasdik edecek ama insanların bilmesi için de bunu zaman zaman fiiliyata dökecek, gösterecek Müslüman olduğunu ne yapacak?
Tabii tabii.
Bir nevi ispatlayacak.
Yani kendisine Müslüman muamelesi yapılması için gerekiyor o zahir.
Evet, evet gerekiyor.
Evet.
Tabii tabii. Şimdi tabii burada niyet bir şeyi bir şeyden aslında ayırmak. Mesela nasıl ayırmak? İbadetleri niyet ediyoruz. Birbirinden ayırmak. Nasıl ayırıyoruz? Ya Rabbi ben öğle namazının farzını kılmaya niyet eyledim. Sen rızan için. Bak orada ne yapıyoruz? Bu tabiri kullanıyoruz. Çünkü o niyet olmayınca ibadet sahih olmuyor. Onun için ibadet, niyet bu anlamda önemli. Şimdi niyet bazen adetleri de ibadet haline çevirir. Nasıl mesela? Diyelim bir insan eğer ibadetlerde daha düzgün, sağlıklı bir şekilde yapmak istediği için yemesine, içmesine ne yapıyor? Dikkat ediyor. Bu bir ibadet olur. Mesela bir kimse efendim camiye gitti. Orada bir itikafa niyet edebilir. Konuşmayacağına, Allah'a tesbih edeceğine niyet edebilir. Ve bu manayla camiye girerse, ezanı dinlemek maksadıyla camiye giderse bu ibadet yerine geçer. Fakat birisi yoruldu, gitti camide uyudu. Bu ibadet olmaz.
Yani evet. Orada onun normal istirahat etmek için oturması ibadet olmaz. Dolayısıyla ibadet ne yapıyor? Adetleri yeme, içme, uyuma gibi mesela Allah'a itaat hususunda kuvvetli olayım şeklinde uyumasına dikkat ediyor ve bu şekilde niyet ediyorsa bu bir itaattır ve dolayısıyla bu adetin dışına çıkıyor, ibadet hükmünü alıyor.
Ya dediğimiz gibi yani bu şey oluyor. Bakın hayatın tamamını ibadetleştirmek mümkün.
Tabii tabii hocam.
Neden? Zaten bizim Cenab-ı Hak ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liyabudun. Bana ancak bana ibadet etsinler. Peki bizim hayatımızın tamamı ibadet olur mu? Olur. Niyetle ibadet olur. Şimdi oruçta niyet, namazda niyet, her şeyde niyet değil mi? Niyet olmadan namaz da olmuyor. Şimdi sen niyet etmezsen spor gibi oluyor. Oruca niyet etmezsen perhiz gibi oluyor değil mi? Bütün ibadete çeviren niyettir. Dediğiniz gibi bir insan yemek yerken ya Allah ne güzel yaratmış, onun sanatını görüyorsun. Ben bunu yiyeyim, efendim bir güç kazanayım, bununla iyilik yapayım, ibadet edeyim niyetiyle yese o ibadete dönüşür. Uyku vücudum istirahat olsun, güçlü olayım, hizmet edeyim niyetiyle uyusa o da ibadet olur. Yani onun için hatta daha şey, haramlardan, zinadan korunayım diye helal yoldan beraber o bile sadakadır diye ifade ediliyor değil mi?
Zaten o hocam mesela işte burada mesela diyelim kişi örtünüyor.
Evet.
Bir tesettür maksadıyla Allah'ın emrettiği için örtünüyor. Allah'a itaat etmek için örtünüyor. Biliyorsun namaz kılarken bile belli yerleri örtmek farzdır. Kadına erkeğe. Şimdi veya iffetimi koruyayım, neslimi koruyayım diye evliliğe niyet ediyor. Bu ibadet olur.
Evet. Gezmek bile ya, değil mi?
Evet.
Kul siru filar fanduru. Bak, bakın diyor değil mi? Yani bakıyorsun Allah'ın sanatını seyrediyorsan gezmek de ibadete dönüşüyor. Her şey ibadet olabilir niyetle. Niyet bozuk olursa her şey
Mesela bizim yaptığımız, değil mi hocam? Bizim yaptığımız şu andaki program. Biz burada bunu niçin yapıyoruz? Tabii bu sorguyu kendimize soracağız.
evet.
Önce kendimizden cevap bulacağız. Gerçekten burada insanlar faydalansın, Allah rızası için Allah'ın dinini öğrensin, Kur'an'ı öğrensin ve bu anlamda faydalı olalım, yararlı olalım ve bu müesseseyi kuran ve bu programı efendim yürümesine izin veren, katkı sağlayan kimseler bunu gerçekten bu anlamda yapıyorsa bu ibadettir.
Evet.
Ama sırf sadece ben bunu yürüteyim, iş olsun, vakit doldurayım diye olursa bu ibadet yerine geçmez tabii. İşte onun için niye bu kadar niyet önemli yani.
Geçmez hatta evet, evet. Yani ibadet görünümde, ibadet olan şeylerde de olmazsa samimiyet, bakın bir hadis-i şerif müsaadenizle. İnna Allaha la yakbelu minel amel illa ma kana lehu halisan ve btuviye bihi vechuhu. Allah ancak halis olan, samimi olan ibadetleri kabul eder Allah kendi rızası için yapılanları kabul eder, başkalarını etmez. Bak bir hadis de arz edeyim. Men faraka dünya alel ihlası lillahi vahdehu ve ibadetihi la şerike lehu ve ikamis sala ve itaiz zekat mate vallahu anhu radin. Şimdi bir insan dünyayı samimi olarak, efendim Müslüman olarak yaşar, samimi olarak bu dünyadan ayrılır. Sadece Allah'a ibadet eder, ona şirk koşmaz, namaz kılar, zekat verirse Allah ondan razı olarak bu alemden <clears throat> efendim göçmüş olur. Zaten bakın biz her zaman okuduğumuz İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, o da bir samimiyet. Biz ancak sana ibadet eder, ancak senden, değil mi? Bu net bir şey, Allah'a yöneliştir. Ondan bundan işte hasbunallah ve ni'mel vekil en güzel ihlas şeysidir, değil mi? İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe mancılıkla atıldığı zaman bile hatta Cebrail işte geliyorlar yardım edelim mi? Allah kafidir. Tam bir mutlak ona güvenmek, ona yönelmek, değil mi? O istikamete, Allah'ın rızası istikametine yönelmek, net olmak, bütün şey bu.
Bir de hocam burada şunu da unutmamak lazım.
Yok, şu şeyi tamamlayalım oraya geçmeden siz yani ihlası da niyete bağlayalım.
Ha.
Yani arada ne fark var, ne şey var. Müsaade edersen tabii.
Buyur, estağfurullah hocam, buyurun.
Şimdi burada ihlasın çeşitli meziyetleri var. Yani bir lügatta aslında tasfiye etmek, bir şeyi bir şeyden ayırmak. Mesela şer'i olarak da, terim olarak da itkanul ibadeti lillahi teala kenneke terah. Sanki Allah'ı görüyormuşçasına Allah'a samimi bir şekilde ibadet etmek. Samimi bir şekilde ibadet etmek. Tabii bunun için de kalbi nurlandırma çabası ve ibret alma ve bu anlamda efendim hatta bu ihlas o derece önemli ki bu bir şeref ve Allah Teala bunu sevdiklerine ancak efendim nasip eder. Bu hususta şöyle bir hadisi kutsiden bahsediyor. Sufiler buna çok önem veriyor. El ihlasu sirrun min sirri istevda'tuhu kalben men ahbebtu min ibadi. İhlas benim sırlarımdan bir sırdır. Sevdiğim kullarımın kalbine onu tevdi ederim, yerleştiririm ve ona melek de muttali olamaz ki onun şeyini yazsın, amelini yazsın, sevabını yazsın. Şeytan da ona muttali olamaz ki onu ifsad etsin. Hatta orada Cüneyd-i Bağdadi'den bir söz ediliyor. Bu hadisten istifade ederek ihlas öyle bir Allah'ın sırrıdır ki melekler onu bilip yazamaz. Şeytan onu bilip ifsad edemez. Nefis onu bilip şımarmaz. Yani ihlas öyle bir şey. Yani gerçekten ihlaslı olmak, muhlis olmak, yani bütün ibadetlerinde, davranışlarında, yapıp ettiklerinde, dünyevi fiillerinde İşte değer kazandıran zaten o oluyor. Nasıl ki niyetsiz ibadet olmuyor ise ihlassız amelin de boşa çıkacağı ifade ediliyor.
Şimdi niyet güzel olduğu zaman, yani iyi niyetle yapılan bir işin sonunda isabet olmasa bile yine biliyorsunuz müçtehit içtihadında bir gayret sarf ediyor. Samimi bir şeyi ortaya çıkarmak için efendim çalışıyor. İsabet ederse iki sevap, hata ederse bir sevap. Çünkü niyeti güzel değil mi? Bir gerçeği ortaya çıkarmak için gayret sarf ediyor. Şimdi şöyle derler. Bakın samimiyet, niyetin buradaki şey önemi şu. Hatta bunu akılda kalsın diye söylerler. Hani bir adam işte kuyunun başına şey yapmış. Ya bir kazık çakmış demiş, birisi demiş hayvanını bağlasın burada su içerken efendim sevap almış. Birisi de gelmiş sökmüş kazığı. Ya demiş birinin ayağına takılırsa o da <laughs> düşerse. Bakın niyet nedir? Güzel. Bak biri çakıyor kazığı, sevap alıyor, söküyor o da. Burada asıl olan niyet. Şimdi hatta şöyle bir şey aklımda. Bir insan mesela hırsız diyelim ki eve giriyor. İnsanlar içeride uyuyor. Fakat kapıyı çıkarken açık bırakıyor. O arada doğal gaz sızıntısı var. Efendim kapı açık olduğu için gaz dışarı çıkıyor. Adamlar ölmekten kurtuluyor. Şimdi iyi bir şey yaptı ama hırsız olarak girdi. Bundan sevap olmaz. Çünkü öyle bir kurtarma niyeti falan yok. Demek ki işin özü, hani muhul ibade gibi işin özü samimiyettir, niyettir, ihlastır. Buna dair çok hadis-i şerifler var. Yani insan tabii bu zaten mecbur kaldığı zaman, sıkıştığı zaman <laughs> o zaman çok samimi oluyor insan. Değil mi? Başka çare kalmayınca mutlak dini Allah'a has kılıyor. Bununla ilgili çok şeyler var. Efendim işte gemi batarken işte o zaman samimi, başka müracaat kapısı kalmıyor çünkü. O zaman çok samimi, felaket karşısında çok samimi oluyor insanlar.
Dolayısıyla hocam şöyle bir hadis-i şerif de hatırlıyorum. Allah bir iyilik yapmak ister de kim bir iyilik yapmak isterse onu yapmazsa Allah ona yapılmış bir iyilik sevabı verir.
Ha? Ha.
Orada var uzun bir hadis o. Burada
Evet.
Uzun uzun, evet var, evet evet.
onu inşallah zikrederiz. Madem o zaman
Yani yapılan niyetinden dolayı yani bir günah işleyip de yine hadisi sonra geliriz de bir günah işleyip de efendim bunu yapmazsa yine mükafat kazanıyor.
Yapamasa bile değil mi? Niyetinden dolayı. Evet, evet.
Dolayısıyla burada amellerimizin merkezinde niyet çok önemli.
Evet, evet, evet.
Şunu bilmek lazım hocam. Yaptığımız her amelin mutlaka bir karşılığı var. Allah katında bir karşılığı var. Amel defterine yazılıyor.
Tabii.
Biz bu amelleri ihlaslı bir şekilde ortaya koyarsak bu sefer samimi bir şekilde yazılmış olacak.
Evet.
Yani dolayısıyla onun sorgusu suali de az olmuş olacak.
Tabii, tabii. Bütün şeyde bile böyle. İyi amelde de hani mesela bir hadis-i şerif Allah diyor bazılarına ilim ve mal verir.
O malı hayırda kullanır, ilmi de hayırda kullanır. Bir tanesinde bunlarda yok mesela, ya benim de keşke böyle bir ilimim, malım olsa da ben de harcasam, o niyetle onun sevabını alıyor. Birine de ilim yok, mal var, o da kötü yolda kullanıyor. Cahil de özeniyor, ya benim de servetim olsa ben de şunun gibi menhiyatı, kötülüğü yapsam, o niyetle. Bakın bir hadis-i şerif var, bu çok önemli. Bir insan şehit olma niyetiyle ölürse, şehit olmasa bile yine o şehitlik mertebesine erer buyruluyor. Öteki güya cihad etti ama şöhret için o geliriz, o hani alim, şehit ve <clears throat> şey var ya, onlarla ilgili hadis-i şerife geliriz, o uzunca bir hadis-i şerif.
Evet.
Demek ki işin esası samimiyet ve samimiyete bağlı olarak ameldir.
Amellerin işlenmesi.
Evet. Evet.
Bir de hocam burada tabii amellerin kalitesi diyoruz da burada ameller özellikle ibadetleri bir kastediyoruz ama burada bir huşu durumu da söz konusu Kerim hocam. İhlasın huşu ile irtibatı nasıldır ve ihsanla da yine yakın anlam ilişkisi var. Bu irtibatları nasıl anlamalıyız? Yani ibadetlerde
Hadisi sonra mı şey yapacağız?
hocam isterseniz hadisten devam edelim.
İstersen hadisi <laughs> bir şey yapalım.
Evet. Geçelim hocam.
Geri gelmişken. Şimdi burada İbn Abbas rivayet ediyor. Bir hadis kutsi bu. Çünkü fîmâ yervi an rabbihi tebareke ve teala diyor. Hadis-i kutsi malumunuz manası Allah'a ait, lafzı Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme ait şeklinde böyle bir öz açıklaması yapılır. Rabbimiz şöyle buyurduğunu ifade ediyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. İnna Allah ketebel hasenati ve seyyiat. Allahu Teala iyilikleri, güzellikleri, kötülükleri levh-i mahfuzunda takdir etti. Fümme beyyene zâlike, sonra bunları açıkladı. Meleklerine açıkladı. Sonra şöyle buyurdu. Femen hemme bi hasenetin. Kim bir iyilik yapmaya niyet ederse. Felem ya'melha. Onu yapmazsa. Yapmıyor. İyilik niyet etti. Mesela diyelim teheccüd namazına kalkacağım dedi.
Yapamadı.
Böyle bir niyetlendi akşamdan. Fakat uykusu galip geldi. Kalkamadı. Bir örnek yani anlayacağız şekilde bir kardeşlerimizin söyleyelim, ifade edelim. Ketebehallahu indehu haseneden kamileten. Allah ona tam bir iyilik yazar. Takdir eder. Sonra ve in hemme biha, eğer onu niyet etti, niyetinden sonra da gerçekleştirdi. Feamileha. Onu yaptı. O zaman keteballahu azze ve celle indehu aşra hasenatin ila seb'miyete dayfin.
10 katı 700 katına kadar. Onun hesabı bile yapılmaz. İlâ seb'ati zı'fin demiş. Yani seb'imiyeti zı'fin ila azafin kethira. Yani 700 katından sonra da yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var.
Kat kat.
Bir dinar veya bir dirhem yüzü geçti. Ya bir elinde ufak tefek bir parası var ama onu ne yapıyor? Allah için ihlaslı bir şekilde veriyor. 100 lira verenden 1 lira veren daha öne geçiyor. Bakın buradaki niyete bakınız. Sonra ve hemme bi seyyiyetin felem ya'melle. Bir kötülüğe niyet etti ama onu yapmadı. Allah ona orada mağaraya sığınanlara bir şey veririz hocam.
Ha var, veririz, tamam, evet.
Misal veririz belki belki ikinci bölümde. Ketebehallahu indehu haseneten kamile. Yapmadı. Allah ona tam bir iyilik yazar. Ve in hemme biha feamileha ketebehallahu seyyeten vahideten. Eğer niyet edip yaparsa Allah ona bir kötülük ne yapar? Takdir eder. Şimdi demek ki gerçekten bu çok önemli. Bu Allah'ın kullarına rahmeti. Niyetleri her zaman deriz ya halis tutun. Ne demek bu? Yani niyetlerinize halis olun. Niyetlerinize samimi olun. Yapacağınız işlerde samimi olun. İbadetlerde samimi olun. Faaliyetlerinde samimi olun. Her şeyinizde samimi olun. Ve burada gerçekten bu ölçü tutturulduğu zaman da, takip edildiği zaman da o zaman bir şey yaparken burada murat bir başkasını memnun etmek, zaten ihlası öyle tarif etmiştik. İbadetlerde, taatlarda, ahlaki görevlerde bunları yaparken halkın şöyle böyle demesine bakmaksızın, beni görsünler, beni eşitsinler demesine bakmaksızın, Allah yolunda Allah'a ibadet ederken, Allah'ın emrini yaparken hiçbir kınayanın kınamasına korkmaksızın eğer işe girişirse kimse, bu kimse muhlistir ve bunun sevabını da Cenab-ı Hak kat kat vereceğini bakınız buradaki niyet hadisinden öğreniyoruz.